Merhaba sevgili izleyenler. İçinde bulunduğumuz Ramazan ayında tekrar sizlerle beraberiz. Ramazan ayı boyunca Erenlerin İzi adında programda Denizli'deki evliyaları tanıyacağız. Bu programımızda bir öğretmenle öğrencisinin ayak izlerini takip ediyoruz. Keyifli seyirler.
1800'lü yıllarda dünyaya gelmiş. Vefatı 1885 olarak biliniyor. Bu süre içerisinde tabii kendisi değişik rivayetler var, tam kesin belgeler olmamakla birlikte. Bu Antalya'nın, Alanya'nın Sekir kasabası, diğer bir ismi Taşağıl nahiyesinde dünyaya geldiği söyleniyor. Tabii burada bir müddet büyüdükten sonra, ikamet ettikten sonra dini tahsil almak üzere bunu Özbekistan, şu anda Özbekistan'ın Buhara şehrine gönderiyorlar. Orada belli süre ilim tahsil ettikten sonra oradaki hocaların tavsiyesi üzerine buraya Konya Seydişehir'e Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin vekili olan Muhammed Kutsi Bozkırı Hazretleri'nin yanına gönderiyorlar. Özbekistan'dan tavsiyeyle. Orada bayağı çok uzun süre tahsil gördükten sonra Muhammed Kutsi Bozkırı Hazretleri bunu artık git diyor, sen Anadolu'da bu dini vazifeyi icra et diyor yani. Bir nevi diploma veriyor. Oradan hareketle Isparta Yalvaç'a geliyor. Orada bir cami yaptırıyor Isparta Yalvaç'ta. Aynı camimizin konumu gibi bir tane de Isparta Yalvaç'ta var. Hacı Hasan Fevzi Efendi'nin yaptırmış olduğu bir cami. O bir müddet orada <clears throat> talebe öğrettikten sonra, dini ilimleri anlattıktan sonra orada bazı vatandaşlarla anlaşmazlık çıkıyor. Oraya oğlunu bırakarak kendisi bu tarafa geliyor, Denizli'ye. Denizli'de bir müddet inceleme yaptıktan sonra İzmir tarafına gidiyorlar. Çok kalmıyor tabii. Dönüyor burada, şu anda camimizin bulunduğu yerde Kurban Hoca isminde bir zatla görüşüyor, fikirlerini anlatıyor. Ben diyor gayesini, yani ben burada bir medrese yaptırıp öğrenci okutacağım, talebe yetiştireceğim diyor. Rivayetlere göre ya Kurban Hoca bağışlamış veya parasıyla, kendi parasıyla burada 10 dönüm bir arazi alarak bu camiyi tekke olarak yaptırıyor. Bahçesi işte su kuyuları, işte ekmek fırınları, gelen misafirlere ağırlamak için müştemilatını yaptırıyor. Ve gene rivayetlerden anladığımıza göre 60 tür ders burada veriliyor. Yani uhrevi ilimler yanında dünyevi ilimlerde, yani işte Arapçadır, Farsçadır, astronomidir, fendir, fiziktir, matematiktir gibi dini ilimlerin yanında bunlar da burada veriliyor. Tabi 1872'de cami yapıldıktan sonra 85'e kadar ömrü vefa ediyor. Ondan sonra meşhur talebeleri de var Hacı Hasan Fevzi Efendi'nin. Mesela bizim Akkonak'taki Hulusi Efendi, Üzüm Dedesi, Hacı Hasan Fevzi Efendi'nin talebesi. Burdur'da Rahmi Sultan var. Gene onun da türbesi var. İşte Dağıstan'da gene talebelerinin olduğu, yani talebeleri geniş bir alana yayılmıştır. Tabii bu kayıtlar zabıt altına alınmadığından çok fazla da bilgimiz yok ama manevi yönüyle çok güçlü bir insan, çok çevreye faydası olan bir insan. Camimizde de işte kendisi, oğlu Hulusi Efendi ve Kutlusi Efendi ve eşi Ayşe Hanım, bahçemizde de damadı ve talebeleri yatmaktadır. Şu anda tabii camimizin Bu haliyle görev devam ettirmesi dedik uygun değil. Bunu restore ettirelim. Yetkililerle görüştük. İnşallah bir daha programlarda restore edilmiş, aslında uygun vaziyette hizmete sunarız diye düşünüyoruz. Arka taraftaki kabriden bahsederiz. Onun Hacı Hasan Fevzi Efendi ile çok fazla hısım olarak bağı yok. Yani sadece rivayetlere göre işte asker kızı, tabi ailenin onayı olmadan bir erkekle, oğlanla gönül ilişkisiyle kaçıyorlar. İşte takip ederken o kaza kurşunuyla vuruluyor. Ki bazıları diyor ki Hacı Hasan Fevzi Efendi, rüyamda gördüm Hacı Hasan Fevzi Efendi, misafirim gelecek, onu benim yanıma alın filan gibi rivayetler var mahalleden, yaşlılardan dinlediğimize göre. Ya bu caminin yapımında tekkenin veyahut da Yalvaç'takinde. Tabi bunlar çok net değil. Çünkü Hacı Hasan Fevzi Efendi'nin eserleri kaybolmuş yani. Yazılı bir tane, kendi yazılı bir belgesi yok yani. Artık ne zaman kaybolmuş bilmiyoruz biz tarihini. Ustalar, Rum ustalar yapıyor bu binaları. Tabii ustalar yemek, ekmek verilecek, yemek verilecek. Hanımı diyor ki işte hocam diyor, işte ekmek yapacağız ustalar ama un yok diyor, un. Un temin eder misiniz filan diyor. Sen diyor git evin merdivenin altındaki çuvallardan diyor, tasla diyor, birkaç tas al, onu ekmek yap diyor. Onlar kireç çuvalı diyor, un değil diyor, buğday değil filan diyor. Sen git diyor, karıştırma sağa sola diyor. Gidiyor oradan 3-4 tas alıyor. Tabii onu yoğuruyor, hamur haline geliyor, ekmek yapıyor, ustaları yediriyor. Bir de gene işte iki cami arasında rivayetler gidip geliyor. Bu eskiden tavan dalı deriz. Yani tavan, tabii bunlar kiremit çatı değil, düz dam. O dam, o toprağı tutmak için büyük ağaçlar atılıyor. Tabii belli miktar yaptıktan sonra birkaç ağaç yetişmemiş o uzunluğa. Hoca diyor ki hocam kereste lazım, ağaç lazım, yetişmiyor filan. Tamam ustalar hadi bakalım diyor, Bismillahirrahmanirrahim diyor, bir el verelim diyor. Hoca da beraber Hacı Hasan Fevzi Efendi yükleniyor. Omuzuna şey yapıyorlar, sürüyorlar. Yetişmeyen ağaç biraz daha fazla geliyor. Bunun gibi kerametlerin olduğu söyleniyor. Tabii manevi olarak hakikaten gelen giden misafirlerimizin de bize anlattığına göre, eski yaşlılarımızın, mahallemizdeki yaşlılarımızın anlattığına göre çok tabii rüyasında gören, değişik hallerde kerametlerini gören insanlar var. Zaten Dıştan gelen insanlar türbe bölümünde değil, burada değil de camimizde namaz kıldığı zaman sorarlar. Ya hocam biz buraya gelip namaz kılan çok zevk aldık. Çok haz aldık yani burada namaz kılmaktan filan derler yani, bunu ben çok şahit oldum. Böyle bir şey işte var, manevi bir yönü var yani buranın. Çünkü buranın kuruluşu insanlığa, Müslümanlığa hizmet içindir. Sadece herhangi bir ticari bir gösteriş, riyai bir durumu yok yani. Sadece talebeler gelsin burada ders görsünler, eğitim alsınlar, vatana, millete, devlete, herkese iyi, faydalı olsunlar diye. Amaç budur. Hacı Hasan Fevzi Efendi'nin zaten çok fazla şeysi yok yani, böyle eğitimden başka, ilimden başka çok fazla bir şeysini göremiyoruz. Sadece ilim üzerine yoğunlaşmış bir insandır. Allah kendisinden razı olsun. Biz de elimizden geldiği kadar burada ona hizmetkarlık yapmaya çalışıyoruz.
Üzüm Dedesi Hulusi Efendi adıyla bilinen zat aslen İzmir Bayındırlı olup 27 yaşındayken karışmış olduğu bir kavgada yarı baygın halde zabitler tarafından yakalanıyor, koma halinde. O olayda bir kişi de öldüğünden dolayı tek fail olarak bunu alıp cezaevine katıyorlar. Cezaevinde bulunduğu süre içerisinde ne kadar suçsuzluğunu ilan etmeye çalışsa da, farklı mercilere başvursa da suçsuzluğunu bir türlü kanıtlayamıyor. Kendisini savunacak bir insan olmadığı için. O dönemde burada gene hocası olarak anılan Hacı Hasan Feyzi Efendi'nin rüyasına mürşit olarak girip kendisinden yardım istiyor. Hacı Hasan Feyzi Efendi bu rüyanın birkaç defa tekrarlanması üzerine hak rüya olduğunu kanaat getirip kendisine yardım etmek istiyor ama o da yardımlarında başarılı olamayınca Sultan Abdülaziz dönemidir bu yaşadıkları dönem. Sultan Abdülaziz döneminde Hacı Hasan Feyzi Efendi dönemin hükümetinin hukuksal yönden meşruiyetinin azaldığını anlatan bir fetva yayınlıyor. Yani hukuksal yönden yetersiz kaldığını belirten bir fetva yayınlıyor. Tabi o zamanki Osmanlı hükümeti de batılaşmayla ilgili çalışmalar yaptığından dolayı bu fetva sarayın canını sıkıyor açıkçası. Hacı Hasan Feyzi Efendi'yi de alıp şu anki Merkez Bankası'nın bulunduğu yerdeki hapishaneye götürüyorlar. Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimizin bir duası var Allah'a karşı. Şöyle diyor kendileri: ey Allah'ım benim vücudumu o kadar büyüt, o kadar büyüt ki cehenneme benden başka bir kimse girmesin. Bu Hazreti Ebubekir Efendimizin kendinden sonraki gelecek ümmeti Muhammed için yaptığı en güzel duadır bu. Tabi o anda Hacı Hasan Feyzi Efendi'nin aklına böyle bir dua geliyor. O da şöyle bir dua ediyor. Ey Allah'ım benim vücudumu o kadar büyüt, o kadar büyüt ki şurada görünen hücrelerde benden başka hiç kimse olmasın. O zamanki dönemde deprem etkisinde bir patlama meydana geliyor. O dönemki gardiyanlar, zabitler olsun, hangi hücreye girseler Hacı Hasan Feyzi Efendi'nin varlığıyla karşı karşıya kalıyorlar. Zaten o sarsıntıdan, o hengameden bütün mahkumlar kaçmış durumda. Tabii o zamanki saray durumun farkına varıyor. Dolayısıyla Üzüm Dedesi Hulusi Efendi'nin masumiyetinin de farkına varıyor. Ve o dönem bir af yayınlayarak o dönemde bulunan bütün mahpusların dışarıya çıkarılması sağlanıyor. Esas hayat hikayesi bundan sonra başlıyor zaten bu iki zatın. Beraber oluyorlar. Hacı Hasan Feyzi Efendi'nin yanında bir müddet talebelikte bulunuyor. Ondan sonra onun görevlendirmesiyle Mersin'e gidiyor, İzmir'e gidiyor, Kıbrıs'a gidiyor, farklı yerlere gidiyor. Daha sonra Hacı Hasan Feyzi Efendi'nin ölümüyle beraber Üzüm Dedesi Hulusi Efendi de kendi başına bir öğretici konumuna düşüyor. Kendi talebeleri yanında. Tabi bu dönemlerde bu bölgeler üzüm bağı olarak biliniyormuş. Hatta bizim mahallemizin böyle 80 yaş üstü yaşlıları ya da 70 yaş üstü yaşlıları bu mahallenin eski halini bildikleri için üzüm bağı olduğunu da doğruluyorlar. Kendisi rahmetli üzümleri çok sevdiği için, üzüm bağının olduğu bir mekanı çok sevdiği için bu bölgede gömülmeyi, bu bölgede defnedilmeyi talebelerine vasiyet ediyor. Tabi gün gelip hak emri vaki olunca ruhunu teslim ettiği gün buraya gömülmesi için işlemler yapılıyor. O dönem Denizli tabii ki vilayet değil, bir ilçe, nahiye. O dönemki nahiye kaymakamı Üzüm Dedesi Hulusi Efendi'nin buraya gömülmesine izin vermiyor. Defin ruhsatını imzalamıyor açıkçası. Tabii rüya yoluyla bunlar ermiş zatlar. Yani bizler her ne kadar farkına varamasak da Allah'ın kendilerine ilham ettiği bir takım kerametlerle bizim bilemediğimiz olağanüstü güçleri yakalayabiliyorlar. Peygamberler bu konuda mucize olarak adlandırılıyor. Evliyaullah dediğimiz bu kimseler ise keramet yoluyla, Allah'ın kendilerine ihsan ettiği keramet yoluyla bazı olağanüstü olaylara bizleri müşahede ettirebiliyorlar. O dönem kaymakamın rüyasına giriyor. Gene rivayetler yoluyla anlatılan bir hikaye bu.
Kaymakama diyor ki, ey kaymakam, ben hayatımda fazla rahat edemedim. Bari öldüğümde gömüleceğim yerde müsaade etseydin de orada rahat etseydim şeklinde bir mukabeleden sonra, bir münazaradan sonra gene anlatılan hikaye, kaymakamla bir kavgaya giriyorlar. Boğaz boğaza kavga etmek üzereyken kaymakam rüyasından uyanıyor. Hayırdır inşallah diyor, tekrar yatıyor. Sabah kalktığında tıraş olacak tabi. Dairenin karşısına bir geçiyor, boğazında parmak izleri. Tabi kaymakam da bu zatın ne kadar büyük bir zat olduğu konusunda bir fikir beyan ettiriyor kafasında ve buraya gömülmesine müsaade ediliyor. Yani Üzüm Dedesi ismi bu bağın o dönemki üzüm bağı, yani bu bölgenin o dönemki üzüm bağlarından olmasından müteşekkil. Üzüm bağlarını çok sevdiği için. Tabi rahmetullahi aleyh diyelim artık. Allah'ın rahmeti bunların ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Öldükten sonra da bir takım mucizelerine şahit olan insanlar var. Mesela 1974 yılı Kıbrıs Barış Harekatı öncesi Gerzele'de metfun bulunan Server Gazi Efendimiz. O da 40 tane gazi ile beraber 74 yılında buraya geliyor. Bu türbeden bir nur fışkırıyor, kapı açılıyor. Üzüm Dedesi Hulusi Efendi içeriden çıkıp Server Gazi'nin yanındaki beyaz ata binerek Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldığını söyleyenler var. Tabii biz bunları anlatırken bazı insanlar da mantık dışı gibi geldiği için böyle nasıl anlatsam alaycı bir şekilde, alaycı bir tavırla buraları böyle kötülemeye çalışıyorlar. Bunlar hakkında da bazı hikayeler var. Mesela birisi işte ya bu adam bizim gibi bir insan, fazla bir şey yapmış olamaz falan gibi böyle farklı şeylerde, mülahazalarda bulunuyor. Onun da inanın anlatılan bu. Ölüyor, cenazesini toprak kabul etmiyor, dışarı çıkıyor cenazesi ve köpekler parçalıyor. Toprağa bile nasip olmuyor bu kişinin cenazesi. Yine biri buraya bırakılan yardım paralarını ya da başka şeyleri alıyor, ona yar olmuyor. O para ondan ateş olup çıkıyor. Yani böyle farklı farklı rivayette bulunanlar var. Gerek Üzüm Dedesi Hulusi Efendi olsun, gerek Hacı Hasan Feyzi Efendi olsun, gerek Server Gazi olsun. İşte İlbadı'da bir yedilerden bahsedilir. Bunlar bizim Denizli'mizin ve ülkemizin manevi geleceğine yön tutan mübarek isimler, muhteşem simalar, güzel bedenler.
Yediler Denizli'deki inanç oğullarının aile kabirliğidir. Ali Bey, İnanç Bey, Murat Aslan Bey, Teoman Bey, Şeracettin Bey, bunlar İnanç oğullarının beyliklerinin yöneticilerindendir. İnanç oğullarının Mevlevi tarikatı mensup olduklarını bilmekteyiz. Murat Aslan Bey'in bastırdığı sikkelerde bu ibare bulunmaktadır. Ve İbn Batuta seyahatnamesinde Batuta'nın İnanç Bey'e, Ali Bey'e misafir olduğunu bilmekteyiz. Ve onun misafirperver olduğunu, Mevlevi tarikatı mensubu olduğunu Batuta anlatmaktadır. Bilhassa onların tarikatına girmeye sebep olan da Mevlana Hazretleri'nin torunu olan Ulu Arif Çelebi Hazretleri'nin Denizli'ye gelmesiyle tarikatı intisap etmişlerdir. Bir mecliste yemek yerken Ali Bey gönlünden geçirmiştir. Acaba Şeyh Efendi bana külahını verir mi diye. Ulu Arif Çelebi Hazretleri için. Mübarek yemek esnasında kalkıp külahını Ali Bey'e giydirmiştir. Ulu Arif Çelebi Hazretleri. Orası Denizli'nin idarecilerin aile kabirliğidir.
Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.